250 bin yıldan fazla süredir kullanıyoruz. Bilgiyi, toprağı, emeği ve suyu, hatta atmosfer tabakalarını. Bugün geri vereceğimizden daha fazlasını tükettiğimizi anladığımız o andayız. Daha zekiyiz, daha hızlı öğreniyoruz. Ancak daha hızlı yok ediyoruz. Gelir dengesizliğine, değiştirdiğimiz iklimlerin sebep olduğu göçlere, afetlerle sarsılan hayatlara yeniden çözümler arıyoruz. Yüzyıllarca süredir kaybettiğimiz tüm değerleri yakalamak için yeniden düşünüp çözümler ürettiğimiz o çağdayız. Yerküre gün geçtikçe ısınırken kirlenen ve tükenen nehirleri, eriyen buzulları ve olası korkutucu senaryoları geliştirdiğimiz teknolojiyle kurtarmaya çalışıyoruz. Farkındayız.
Ve evet, zorundayız. Her şeyin merkezindeki insan için, içinde yaşadığımız gezegen ve sınırını bilmediğimiz evreni anlamak için değişiyoruz. Geleneksel sınırları aşmamız gerekiyordu. Dünyanın dört köşesine bağlanmak saniyelerden daha fazla sürmemeliydi. Eğitim her koşulda ulaşılabilir ve eşit olmalıydı. Dijital yolculuk sadece bizi yalnızca hıza değil, tüm canlıları tekrar sağlıklı gezegene ve mutlu topluma ulaştırmalıydı. İşte bugün bu üçüz yolculuğun birleştiği yerde hepimiz varız. Çivi yazısından hologramlara geçtiğimiz günden, Ay'a basılan ilk adımdan farklı bir evrim bu. Kaynağını sermaye piyasalarından alan sürdürülebilir dünyanın inşası.
Yeni nesil teknolojilerle geleceği koruyan sorumlu bir üretim, tüketim ve yeni bir yaşam anlayışını var etmek için çevre, toplum, doğa dostu yatırımları finanse eden kaynakların birleştiği yerdeyiz.
Sermaye piyasalarının dönüştürücü vizyonuyla üçüz dönüşümün kesişim noktasında sürdürülebilir bir geleceği inşa etmek için buradayız. Birlikteyiz.
Birlikteyiz.